Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Havacılıkla ilgili tatsız olayların ortak özelliklerinden biri, hikayenin bir yerlerinde genellikle stall denilen anormal durum ibaresinin yer alması. Bu kanalı dikkatle takip edenler bugüne kadar videolarda birçok kez bu durumdan bahsettiğimiz ve genellikle sonu acı ile biten olayları anlattığımız içerikleri hemen hatırlayacaklardır. Neredeyse her hafta üzerine bir şeyler söylediğimiz yedi yüz otuz yedi MAX kazaları, İran'da dağa çarpan Başaran Holding'e ait özel jet, kısa süre önce Pakistan'da evlerin üzerine düşen A üç yüz yirmi, iki bin on dokuzun sonunda Kazakistan'da düşen Bek Air'e ait Fokker yüz ve daha birçok olayı anlatırken stall ifadesini kullanmıştık. Peki pilotlar ve bilinçli yolcular için korkutucu bir senaryo olan stall dediğimiz bu anormal durumun ne olduğunu biraz daha yakından incelemeye ne dersiniz? Bulunduğumuz uçağın stall'a girmesi filmin sonuna geldiğimiz anlamına mı geliyor? Hadi başlayalım. Önce stall kavramının ne olduğundan başlayalım. Fizik kuralları gereği atmosfer içerisinde yerden yükseldikçe basınç azalıyor. Bu yüzden seyir esnasında uçağın kanatlarının alt ve üst yüzeyleri arasında bir basınç farkı oluşuyor. Kanadın üzerinden geçen hava alt yüzeyinden geçen havaya göre daha düşük basınca maruz kalıyor. Bu durum uçak üzerinde bir taşıma kuvveti yaratarak uçağı yukarı doğru bastırıyor. Aslında işin özünde uçağın yer çekimine karşı gelerek havada kalabilmesinin temeli tam olarak burada yatıyor. Uçak kanatlarının seyir esnasında havayla karşılaştıkları açı olarak özetleyebileceğimiz bir hücum açıları var. Herhangi bir sebeple hücum açısı artırıldığında kanatların alt ve üst yüzeyleri arasında girdaplarla birlikte bir akım ayrılması oluşuyor. Hücum açısını artırmaya devam ettikçe belirli bir değere ulaşıldığında artık bu akım ayrılması kanatların taşıma kuvveti oluşturmasını engelleyecek bir duruma geliyor. Yani uçağın hızı havada dengenin korunabileceği minimum hızın da altına iniyor. Motorlar ne kadar güçlü olursa olsun uçağın kanatları taşıma kuvveti oluşturamadığı anda uçak artık havada tutunamayacak hale gelip uçan bir cisim olma özelliğini yitirip düşmeye başlıyor. Bir uçağın kanatlarının taşıma üretemeyeceği noktaya gelecek şartların oluşmasını sağlayan noktaya ise kritik hücum açısı deniyor. Genellikle on beş derecenin üzeri kritik hücum açısı değerleri olarak kabul ediliyor. Uçakların iniş ve kalkışını dik bir açıyla gerçekleştirmesiyle nadiren karşılaşmamızın nedeni de aslında tam olarak bu. Her stall durumunun kendi içinde farklı şartları olsa da pilotlara stall durumundan kurtulmaları için verilen genel tavsiye uçağın burnunu aşağı bastırmak, dolayısıyla hücum açısını azaltmak ve uçağın hızını artırmak. Tabi bu yöntemlerin işe yarayabilmesi için belirli bir irtifada seyrediyor olmanız gerekiyor. Henüz kalkışta olan bir uçağın stall'a girmesi durumunda pilotların uçağı kurtarabilme ihtimali bir hayli azalıyor. Her zaman söylediğimiz gibi tonlarca ağırlıktaki devasa uçakların kuş gibi uçabilmesini sağlayan şey bu gördüğünüz resimdeki dört kuvvetin birbirini dengelemesi. İşte stall dediğimiz şey uçağın uçmasını sağlayan bu dört temel kuvvetten en az birinin dengeleyici kuvvetini kaybetmesine bağlı olarak uçağın hava akışına karşı dengesinin bozulması.
Peki uçaklar hangi durumlarda stall'a girerler? Ticari bir yolcu uçağının stall durumuyla karşılaşmasına dair üç ana senaryo var. Birincisi, uçağın hızının nispeten daha düşük olduğu kalkış ve iniş esnasında hücum açısının normalin üzerinde olması stall'a girmek için en klasik durumlardan biri. Özellikle uçağın son yaklaşma için yapacağı dönüş veya kalkıştan hemen sonra herhangi bir yöne doğru yapılacak manevra dikkatli olunmazsa stall'a girmek için uygun zemin hazırlayabiliyor. Uçakların stall'a girdiği en yaygın ikinci senaryo, herhangi bir sebeple inişten vazgeçip pistin pas geçildiği ve yeni iniş izni gelene kadar havada vakit geçirilen süreçler. Bu esnada kokpit ekibinin iniş için düşürdükleri uçağın hızını bir anda yükseltmeleri gerekiyor. Fakat bu esnada stall'a girmemek için hücum açısını göz ardı etmemeleri çok önemli. Eğer uçağınızın kanadı buz, toz veya başka bir malzeme ile kaplanırsa oluşan pürüzlü yüzey kanat üzerinde havanın akışını bozuyor. Daha yüksek bir hücum açısı yaratıyor ve bu durum uçağı stall denilen anormal duruma girmek konusunda daha hassas bir hale getiriyor. Özellikle kış aylarında sefer öncesi kanat üzerindeki buzlanmanın giderilmesinin ne kadar hayati bir önem taşıdığını şimdi daha iyi anlayabilirsiniz. Evet, şu anda bu videoyu izleyen hemen herkesin aklından geçen soruyu duyar gibiyim. Uzatmada uçağın stall'a girmesi bizim için bir risk oluşturur mu onu söyle diyorsunuz biliyorum. En yeni nesil teknolojiye sahip otopilotlar ve kanlı canlı pilotların yaşamları boyunca almaya devam ettikleri eğitimlere rağmen uçuş sırasında stall bizlerin can güvenliğini tehlikeye atabiliyor. Ne yazık ki bir ticari yolcu uçağının stall denilen anormal duruma girdiğinde başına neler gelebileceğini anlamak için iki bin dokuz yılında Rio de Janeiro'dan Paris'e uçan Air France'a ait Airbus A üç yüz otuzun hikayesine bakmak bile yeterli. Havadaki buz kristallerinin pilotların uçağın hızının ne olduğunu anlamasını sağlayan sensörleri ele geçirerek otopilot sistemlerini de devre dışı bıraktığı o talihsiz olay. Pilotların sensörlerden aldığı verilerin yanlış olduğunu bilmemeleri sebebiyle hücum açısını sürekli olarak artırarak uçağı stall'a soktukları, sonra da kurtaramadıkları, Paris'te değil okyanusta biten talihsiz yolculuk ve hayatını kaybeden yüzlerce insan. Havacılık endüstrisi elbette her zaman olduğu gibi bu olaydan da bazı acı dersler çıkardı. Airbus olayın ardından hava yollarına A üç yüz otuz ve A üç yüz kırk uçaklarındaki sensörlerin en az yarısını gizli buzlanmaları da fark edebilmek için farklı bir tedarikçinin ürünleriyle değiştirmelerini şart koştu. Stall durumunda kanat üzerindeki kontrol yüzeylerinde oluşan türbülansların da etkisiyle uçakta titreme ve sarsıntılar başlıyor. Bu titreşim kokpit ekibi için uyarı niteliği taşıyor. Ayrıca uçaklardaki stall uyarıcı sistemler ışıkla ve sesle, hatta bazı uçak tiplerinde stick shaker adı verilen levyeyi sarsıcı bir mekanizmayla kokpit ekibini uyarıyor. Stall'dan kurtulmanın yolunun hücum açısını azaltmak ve uçağın hızını artırmak için burnunu aşağı doğru bastırmak olduğunu söylemiştik. Amerikalı imalatçı Boeing'in tarihinin en türbülanslı dönemini yaşamasına neden olan yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarında da işte tam bununla ilgili hayati bir hata yapıldı. beş ay içinde üç yüz kırk altı kişinin hayatını kaybettiği iki ölümlü kazaya karışan yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarında bu kazaların meydana gelmesine neden olan şey yüz yılı aşkın geçmişi bulunan şirketin tarihinde ilk kez yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarında hayata geçirdiği manevra karakteristikleri takviye sistemi M C A S'ti. yedi yüz otuz yedi MAX'teki bu yeni sistem, uçağın hücum açısı sensörlerinin herhangi birinden hücum açısının limitlerin üzerinde olduğuna dair bir veri alması durumunda diğer verilerle karşılaştırma yapma gereği duymaksızın uçağın burnunu otomatik olarak aşağı bastırıyor ve pilotların kontrolü almasına izin vermiyordu. Bu yüzden Endonezya'da Lion Air ve Etiyopya'da Etiyopya Hava Yolları'na ait iki Boeing yedi yüz otuz yedi MAX uçağı kalkıştan birkaç dakika sonra düştü. Bu iki kaza sonrası yedi yüz otuz yedi MAX uçakları Mart iki bin on dokuzdan bu yana uçamıyor. M C A S yazılımında yapılan güncelleme kapsamında uçaklar yeniden gökyüzüyle buluştuğunda artık hücum açısı sensörlerinden gelen verileri sistem birbirleriyle karşılaştırarak check edecek. Ayrıca sistem uçağın burnunu otomatik olarak bir kez aşağıya bastırmaya yeltendikten sonra pilotların kontrolü almasına izin verecek. Evet, anlayacağınız üzere yine sektörde her zaman olduğu gibi yeni kural ve uygulamalar kanla yazılmış oldu. Bitirmeden önce uçağın stall hızını etkileyen faktörlerden de kısaca bahsedelim. Havadaki türbülanslar, uçağın yatış açısı, ağırlığı, ağırlık merkezinin konumu, flapların açık olup olmaması gibi faktörler uçağın stall hızını etkileyebiliyor. Evet, stall denilen anormal durum pilotların ve havacılık dünyasının en büyük korkulu rüyalarından bir tanesi. Umarım hepimizin uçuşları stall'dan olabildiğince uzak, keyifli ve emniyetli geçer. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.